Bunca yanlışın içinde sesi çıkan herkesin susturulmak için gözaltına alındığı, itibarsızlaştırıldığı bir düzende böylesine dik durup kendinizi davanızda nasıl yönlendirebiliyorsunuz? Elbette bir baskı var, elbette zulüm var, haksızlıklar var, konuşanların susturulduğu bir dönemdeyiz, evet. Her şeyi göze alırsanız ancak bunu yaparsınız. Öyle bir zamandayız. Eğer dik durmak istiyorsanız, doğrulara sahip çıkmak, korkmadan devam etmek istiyorsanız, hiç kimsenin Allah'tan güçlü olmadığına iman etmelisiniz. Kimsenin dediği olmaz, Allah'ın dediği olur. Ve hakkı söylemenin göreviniz olduğunu bilmelisiniz. Mesuliyetinizin farkında olmalısınız. Bu bir mesuliyettir. Hakikati konuşmak bir mesuliyettir. Dolayısıyla mesuliyetinizi yerine getirmek zorundasınız. Korkmaya hakkınız yok. Ya da korkunun sizi tutmasına yetkiniz yok. Korksanız bile bazı şeyler yapmak zorundasınız. Bakın, yedi büyük günahtan birisi savaştan kaçmaktır. Halbuki insan korkmuş olabilir ama Allah Azze ve Celle bunu kabul etmiyor. Korkmuş olabilirsin ama kaçamazsın. Korkmak caiz ama kaçmak caiz değil. Korkabilirsin ama hakikati konuşmak zorundasın. Yoksa hakikat biter. Yanlışlar yayılır. Yanlışa yanlış demezseniz yanlış yayılır. Dik durabilmek için bir de ecelin bir tane olduğuna iman etmelisiniz. İki ecel yok. İki ecele münafıklar inanır. Müslüman bir ecele iman eder. Korkak olsak da aynı zamanda öleceğiz. Cesur olsak da aynı zamanda öleceğiz. Ecel bir tane. Ve o da Allah'ın elinde. O halde korkuya gerek yok. Korktuğu için hakikati konuşmayanlar ölmüyorlar mı? Ölmeyecekler mi? Bana daha böyle yirmi yaşlarındayken sana şöyle yaparlar, böyle yaparlar, öldürürler diyenler öldüler. Ben daha ölmedim. Hani onlar diyorlardı ki aman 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 şöyle yapma, böyle konuşma. Onlar ölmediler mi? Hepsi öldü. Ve demek ki ecel Allah'ın elindedir. Bir ecele inanırsanız cesur olursunuz. İki ecele inanıyorsanız korkak olursunuz. Konuşursam erken öldürülürüm ya da ölürüm gibi düşünürseniz o zaman korkak olursunuz. Ecel bir tanedir, iki ecel yok.
Şimdi bu soruda diyor ki itibarsızlaştırıyorlar insanları yani. Yani muhalif gördüklerini itibarsızlaştırıyorlar. Bana bunu çok yaptılar. Yani hiçbirinize yapmadıkları kadar. Konuşmalarımı kırptılar, manasını bozdular. İnsanlar bana düşman etmek için. Bugüne kadar sayısını bilemediğim kadar çok sayıda insan özür diledi, helallik istedi. Ha, dün cuma namazından çıktık, Adana'da birisi geldi yanıma, helallik istedi. Bu o kadar çok oldu ki, kırpılmış videoları izlemiş, mana bozulmuş, bağlamından koparılmış konuşmalar, izleyen adam yanlış anlıyor. O hale getirmişler alçakça. E, alçak olanlar bunu yapar. Tamam, yaptılar. Bir müddet insanları uzaklaştırdılar. Sonra ne oldu? Sonra konuşmanın aslı anlaşıldı ve insanlar e, yine sonuçta anladılar. Ve bir de helallik dilediler, daha da çok sevdiler. O yüzden itibarsızlaştırılmaktan da korkmayın. Siz Allah yolunda mücadele verin, doğruları konuşun. Allah sizi severse insanlara sevdirir. Onlar istediği kadar itibarsızlaştırmaya çalışsınlar. Başaramazlar. Çünkü Allah sizi sevmiştir. Allah sizi sevdiği zaman, bu kutsi hadistir bu söylediğim. Kutsi hadiste Peygamberimiz buyuruyor ki, Allah bir kulunu severse Cebrail'i çağırır, ona der ki ben filan kulumu sevdim, sen de sev. O sever. Bu sefer Cebrail de melekleri çağırır. Der ki Allah filan kulu seviyor. Siz de sevin. Onlar da severler. Melekler hepsi sevince bu sefer yeryüzündeki insanlara sevdirirler. Kalpler değişmeye başlar. Bilemediğiniz bir şekilde kalpleri, kalpler değişmeye başlar. Değiştiren Allah'tır, melekleridir. Bunu engelleyemezler. Ve insanlar da sevmeye başlar. Bu kutsi hadis bize neyi ifade ediyor? Allah'ı dikkate alın, kimseyi dikkate almayın. Sizi ne kadar itibarsız yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar, Allah sizi severse herkese sevdirir. O halde korkacak bir şey yok. Yani ne canınızdan korkun, ne itibarsızlaştırılmaktan, ne de başka bir şeyden. Allah'tan korkun sadece ve sadece.